Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Genel prensip şudur. Düğüne veya özel bir yemeğe davet etmek sünnettir. Bu sünnete icabet etmek yani davet edene gitmek de dini bir vecibedir. Ancak bu farz mıdır, vacip midir, serbest bir konumudur. Bir düğüne çağrıldığında Müslüman muhakkak gitmesi gerekir mi? Bu sorunun cevabını verirken deriz ki eğer düğün özellikle sen buyur gel ismin yazıldı davetin üstünde şeklinde ise o zaman müekket bir sünnet olur hatta vacip olabilir ama genel bir davet pazar günü düğünümüz var herkes davetlidir dendiyse gitilme mecburiyetin söz konusu değildir. Eğer düğünde Allah'ın haramlarından bir haram kötü örnek olmak gibi bir durum söz konusu ise yine düğüne gitmek zorunlu olmaz. Hatta bu durumda gidilmemesi bile gerekir. Müslümanın meşru yani dinen geçerli bir özrü vardır. Rahatsızdır, annesi rahatsızdır başka bir vilayette bir işi vardır, iş yerinden izin alamıyordur, gitmeyebilir, bir vebal olmaz. Müslüman, insan düğününe veya yemeğine çağırınca gitmek mecburidir denir. Müslüman değilse davet eden bu bir sosyal konudur. Sosyal konum gereği gidilir veya gidilmez. Müslüman ben düğününüze gelemeyeceğim, özür dilerim dendiğinde siz bilirsiniz deniyorsa veya hediyesini önceden verip gitmemesi makul karşılanıyorsa yine bir vebal olmaz, mecburiyet olmaz. Yahut da aynı anda, aynı günde iki düğün vardır. Birisi yakın akrabasının düğünüdür, öbürü de bir arkadaşın düğünüdür. Akrabanın düğününü kesinlikle öne çıkarırız. Öbürüne gitmemekle bir sünnet terki söz konusu olmaz. والحمد لله رب العالمين